Esvap Bekçisi. Günün diyecek sözü yoktu. Zaman her zamanki gibi sıradanlığına şüphe düşürmeyen, barınak olduğu sırların ağırlığını aldırmadan akıyordu. Güneş anne avucu gibi ılık ve merhametle okşuyordu mahlukatın yüzünü. Esbab bekçisi Ali bir taş üstüne oturmuş, elinde dedesinden kalma bıçağıyla yaş bir kavak dalına dert işliyor, sanki bıçağı her sopaya sürtüşünde içinden de bir parça yontup atıyordu. Komşu kızı Zeliha'ydı Ali'nin gönlüne dert düşüren. Zeliha sarı saçlı, badem gözlü bir muhacir kızıydı. Omzunu süpüren saçları Ali'nin gönlüne hapsolmuş, Ali her yerde Zeliha'yı görür olmuştu. Kıtlık zamanıydı. İnsanlar ekip biçtikleriyle kışı zor çıkartıyor, kıt kanaat geçiniyorlardı. Bu yetmezmiş gibi bir de esbab hırsızları türemişti köyde. İnsanlar bayramdan bayrama ancak üç beş parça kıyafet alıyor, elinde olanı da yamaya yamaya giyiniyordu. İşte bu zamanlarda Ali'nin aklına bir fikir düşmüş, kendince bulduğu bir tenekeyi bükerek bir diyafon yapmış, tüm köyü gezerek artık esbaplarınız emin ellerde, esbaplarım çalınacak diye telaşlanmayın, esbap bekçisi Ali geldi diye bağıra bağıra tüm köyü dolaşmıştı. Ahali önce Ali'ye kakır kakır gülmüş, kimse aferin bak kerataya nasıl da akletmiş bunu diyerek kendi aralarında lakırdı ediyorlardı. Kahvenin önünden geçerken altı şeritli kasketiyle gel işareti yaparak Ali'yi yanına çağırdı köyün eski kabadayılarından Halil emmi. Halil emmi yufka yürekli, bir o kadar da cevval bir adamdı. On yıl önce şehirde bir kıza sarkıntılık eden dal kavuğun birini bıçaklamış, birkaç yıl yatıp çıkmıştı. Herkes çekinirdi Halil emmiden. Bir o kadar da güvenip severlerdi onu. Nasıl olacakmış bakalım bu esbab bekçiliği dedi Halil emmi. Ali o zamana kadar işin teferruatını tam olarak düşünmemiş, aklına düşen fikrini heyecanıyla işe koyulmuştu. Ama akıllıydı Ali ve hazır cevaptı da. Bahçenize geleceğim emmi dedi. Sonra kolundaki saati göstererek, sonra da esbapların başında beklediğim saat kadar para alacağım dedi. Kaç para istiyorsun bakalım dedi Halil emmi. Ali bunu da düşünmemişti. Yuvarlak kafasını kaşıyarak saatine yetmiş beş kuruş istiyorum emmi dedi. Halil emmi de muzdaripti bu durumdan. Onun da evine dadanmışlar, hatta babasından kalma yakası ipek işlemeli gömleğini çalmışlardı. Hatırası mühimdi. Anası gençken dişinden tırnağından artırdığıyla almış o gömleği babasına. Yakasına da isimlerinin baş harflerini işlemişti. İ ve A.
Ah bir yakalasa o hırsızları kıracaktı bacaklarını ama neyse. Tamam dedi. Git bize Halil emmi gönderdi beni de. Esvapları bekleyeceğini söyle. Sonra gel al paranı benden. Yaptığın işi de anlat iyice diye bağırdı Ali'nin arkasından. Ali aldığı ilk işin mutluluğuyla koşa koşa Halil emmilere vardı. Halime teyze yeni yıkadığı çamaşırları ipe seriyordu. Ali Halime teyzeye selam verip elini öptükten sonra niye geldiğini anlattı. Halime teyze şakacıydı. Elini hafiften Ali'nin kafasına vurarak "Aferin lan top kafa, güzel akletmişsin bunu" dedi. Ali'ye köyde top kafa derlerdi. Gerçekten de kafası diğer çocuklara göre çok yuvarlaktı ve meşin bir topu andırıyordu. Ona top kafa diyenlere "Siz bırakıverin dışını, içine bakın" derdi. O sırada aklından uydurduğu iki basamaklı bir çarpma işlemini millete sorar, yapamadıklarında da cevabını kendisi söyleyerek kasıla kasıla giderdi. Ali Halime teyzeye alınmamıştı. O an düşündüğü tek şey ilk görevini layıkıyla yerine getirmekti. Havalar sıcak olduğu için esvaplar asıldıkları telde kısa sürede kuruyordu zaten. Halime teyze bekle bakalım dedi. İçeriden bir sandalye ve yeni yaptığı sıcak kurabiyelerden getirdi Ali'ye. Al sen bunları bakalım top kafa dedi. Kaç saat bekleyeceksin diye sordu. Hava çok sıcak Halime teyze. İki saate kuruyuverir dedi Ali. Halime teyze tamam deyip evin bitmek bilmeyen işlerini yapmak üzere içeri gitti. Tüm ev kadınlarının şikayet ettiği kadar vardı. Kadınlar sabah erken saatte uyanır, ilk kendi evlerinin önünü ıslatıp tozu toprağı süpürür, sonra hayvanları olanlar hayvanlarını ahıra gönderir, çamaşır, bulaşık, yemek derken akşam oluverirdi. Hayatın bitmek bilmeyen bu sıradanlığına alışmışlardı. İnsan, insan için çabaladığında yaşatabiliyordu içini. Tek hayalleri çocuklarını okutmak, iyi yerlere getirmek, onların kendileri gibi çile çekmemelerini sağlamaktı. Hayatın gailesi ancak hayaller olduğunda akıp gidiyordu. Ali sandalyeye oturmadan önce etrafı bir kolaçan etti. Cebinden çıkardığı bıçağıyla yerden aldığı bir sopayı yontup Zeliha'nın hayaline dalıverdi. O sırada köye yeni bir çoban gelmişti. Nedir, necidir bilinmiyordu. Nerelisin, kimlerdensin denildiğinde cevap vermez, sadece ben bir çobanım. Yatacak yer, yiyecek ekmek verirseniz hayvanlarınıza sahip çıkar, onları güderim derdi. Muhtar Reşit adamın o haline acımış ve zaten ihtiyaç da olduğu için adama köy lojmanından bir oda vermiş, peşinat olarak eline biraz para sıkıştırmış, çobanlığa kabul etmişti. Pek sevlesi birine benzemiyordu bu çoban. Uzun karmaşık sakalları, göğsünden taşan göğüs kılları, baktığında insanı ürküten gözleri vardı. Tıknaz olmasına rağmen kuvvetli görünüyordu. Köylüler ilk zamanlar çobana biraz mesafeli davrandı.
Ama sonrasında tanıyınca ve hikayesini dinleyince kendilerinde mahcupluk hissettiler. Çok acı bir olay yaşamış olduğunu öğrendiler. Çoban aslında öğretmenmiş. Evet, yanlış duymadınız, öğretmen. Anadolu'nun ücra bir köşesinde öğretmenlik yaparken köylü bir kıza aşık olmuş. Ailesine gitmiş, istemiş, ailesi razı gelmiş. Sonuçta öğretmen eli ayağı düzgün, tahsilli, daha iyisini mi bulacağız demişler. Hem kızın da gönlü olduğundan kızı çobana vermişler. Nikah kıyılmış, düğün dernek olmuş, öğretmen mutlu, karısı mutlu bir şekilde yaşarken kaderin cilvesi ki karısı bir hastalığa tutulmuş. Tanıdığı, bildiği ne varsa unutup unutup hatırlıyormuş. Hatta bir sabah kalktığında kocasına saldırmış, sen kimsin ben neredeyim diye. Tabii hastalık zamanla ilerlemiş. Gitmedik doktor bırakmamışlar. Ama ne çare, derde deva da dert verenin hükmünde. Öğretmen bir sabah kalktığında karısını evde bulamamış. Kapıyı kilitlermiş bir yere gitmesin diye. Ama anahtarı bir şekilde bulup çıkmış gitmiş. Tüm köylü seferber olmuş. Günlerce kadını aramışlar. Sonunda bir ağacın dibinde cansız bedenini bulmuşlar. Bir yılan ısırığı görmüşler ayağında. Öğretmen günlerce olayın etkisinden kurtulamamış. Ne konuşmuş ne yemek yemiş. Çıkıp gitmiş köyden. Kendini yollara vurmuş. Memleket memleket gezip çobanlık yapıyormuş. Son olarak da bu köye gelmiş. Bunları köye gelen bir çerçi anlatmış muhtar Reşit'e. Farklı farklı şehirlere gittiğinden çobanın hikayesini oralarda da duymuş. İnsanoğlu bir girdaba girmeyi versin. Feleğin elinde savrulup duruyor. Neyse, Ali'ye dönelim. Ali yaşına sığmayan koca yüreğiyle, sevdasıyla ve efendiliğiyle bilinirdi köyde. Bakmayın yaşının küçük olduğuna, yürek yaşa galiptir derler her zaman. Ali'nin adı duyulmuş köyde. Artık insanlar Ali yarın çamaşırları yıkayacağım, şu saatte bekçiliğe gel diyorlardı. Günler böyle gelip geçti. Ali günde beş on lira para kazanıyordu. Tabi hırsızlar da duymuştu Ali'nin adını. Eğer bu velet yüzümüzü görürse yandığımızın habercisidir diyorlardı. Kendi aralarında bir karar kılmışlardı. Ali'yi kaçırıp tehdit edeceklerdi. Ali bir gün kazandığı bozuk paraları sayarak eve giderken arkasından bir el ağzını kapatarak köşeye çekti Ali'yi. Gün batmak üzere olduğundan etrafta kimseler yoktu. Akşam ezanından sonra halk istirahate çekilirdi evlerinde. Hırsızlar Ali'yi alıp köyün dışında bulunan harabe değirmene götürdüler. Onları görmesin diye siyah bir bezle bağlamışlardı gözünü.
Bu hırsızlar sadece esbab çalmakla yetinmiyor, köylünün bahçelerine, tarlalarına ektikleri meyve sebze ne varsa onlara da dadanmıştı. Köylü biliyordu bunların aynı kişiler olduğunu. Ama ne çare, jandarmaya haber vermelerine rağmen bir türlü yakalayamamışlardı. Çaldıkları esbapları ve diğer zerzevatları şehirde satıyorlardı. Birkaç köylü eski pazarında gezerken kendi çalınan kıyafetlerine rastlamış, eskiciye bunları nereden aldığını sorduklarında farklı şehirdeki bir eski toptancısından aldığını söylemişti. Bu işi iyice meslek edinmişlerdi. Onları ele verecek her türlü riski düşünüyor ve tedbir alıyorlardı. Bak velet, seni bir daha köyde bekçilik yaparken görmeyeceğiz. Ali korkmuştu. Her ne kadar cesur olsa da çocuk yüreğine ağır gelmişti bu. Siz kimsiniz? Bırakın beni diye bağırırken hırsızlardan biri Ali'ye sert bir tokat attı. Kes sesini ufaklık, bizi dinle dedi diğer hırsız. Ali'nin canı çok yanmıştı. Hayatında yediği ilk tokattı bu. Ama ne olduğunu anlamıştı. Bunlar o esbab hırsızlarıydı. Seslerinden otuz yaşlarında oldukları anlaşılıyordu. Ali kendini toparlamaya çalışıp tehditkâr bir dille "Ne yaptım ben size? Benden ne istiyorsunuz? Halil emmi yakalayınca derinizi yüzecek sizin deyyuslar. Bırakın beni" diye bağırarak hırsızlara ağzına geleni söyledi. Hırsızın biri tam bir tokat daha atacakken "Ne oluyor burada?" diye bir ses işittiler. Ani bir hareketle arkalarına döndüklerinde çobanı gördüler. Elinde hayvanları güttüğü kalın sopasıyla dimdik duruyordu karşılarında. "Bırakın çocuğu, ne istiyorsunuz el kadar çocuktan? Sen kimsin be adam, defol git buradan" deyip arka cebinden çakısını çıkardı tokat atan hırsız. Ali sesi duyunca çoban olduğunu anlamıştı. Birkaç kere köyde rast gelmiş, tanışmak için konuşmaya çalışmış ama çoban oralı olmamıştı. Ali'nin sözlerini savuşturup gitmişti. Sesi hala aklındaydı. İçine bir huzur çöküverdi. "Bırakın dedim size çocuğu, koca adamlarsınız, ne istiyorsunuz çocuktan? Defol dedik sana be adam, indirtme bana façanı." Çoban Ali'yi almak için üzerlerine yürüdü adamların. Hırsızlardan iri olanı çobana yumruk atmaya çalışırken kafasına yediği sopayla yere savruldu. Ali'nin gözü kapalıydı ama biliyordu. Çoban onu kurtaracaktı. Arbede seslerini gözleri kapalı olduğu için ürkerek dinliyordu. Diğer hırsız elinde bıçağı sert bir hareketle çobanın karnına savurdu. Fakat çoban ondan da kurtulup hırsızı yere serdi. Elleri ve gözleri çözüldükten sonra Ali çobanın boynuna atladı. Evet, korkmuştu ama ağlaması sevincindendi. Çoban "Hadi bakalım ufaklık, gidelim buradan" deyip Ali'nin gözyaşlarını sildi. Üstünün tozunu silkeleyip yüzünü okşadı. Ali yüzündeki sert ve nasırlı ellerin kalbinde oluşturduğu huzuru tadarken bir anda "Hayır, yapma" diye bağırdı.
Çobanın gözleri irileşmiş, bir anda kıpkırmızı olmuştu. Sırtına inen bıçak darbeleri onu olduğu yere mıhlamıştı. Ağzından sızan kan sevgilisine kavuşacağı anı müjdeliyordu. Yıllardır çektiği ızdırap son bulacak, mahmur gözlüsüne, ceylan bakışlısına, daha kokusuna doyamamışken yitirdiği, hayatın elinden aldığı arkadaşına kavuşacaktı. Yüzüne bir gülümseme yerleşti. Korkma ufaklık dedi boğuk bir sesle. Gözleri Ali'nin gözlerinden kayarak sağ omzunun üstüne yere düştü. Çoban diye bağırdı Ali. Çobanı kaldırmaya çalışıyordu. Kalk çoban, yalvarırım kalk diyordu gözyaşları içinde. Hırsız elindeki kanlı bıçağı yere attı. Diğer arkadaşını da kaldırıp hadi gitmemiz gerek diyerek viraneden sendeleyerek çıktılar. Çobanı bıçaklayan hırsız çıkarken arkasına dönüp Ali'nin gözlerine baktı. Gözlerinde pişmanlığını hissettiren korku ve tedirginlikle ben böyle olsun istemedim dedi. Ali çobanın başında hıçkırarak ağlıyordu. Hırsızla göz göze geldiğinde dona kaldı. Bu sevdiği kız Zeliha'nın abisi Kemal'di. Sen, sen nasıl diyebildi. Kemal arkadaşını da alıp viraneyi terk etti. Ali yaş dolu gözlerini çobana çevirdi tekrardan. Çoban gömleğinin ön cebinden bir kağıda sarılı iki küçük taş çıkarıp Ali'ye uzattı. Taşlar birbirini tamamlayan bir kalbi oluşturuyordu ve her birinde birer delik vardı. Çoban bunları kendisi yontmuş, bu hale getirmişti. Ceylan gözlüsünün boynuna asacaktı. Belki beni unuttuğunda bunu görür de hatırlar diye. Nasip olmamıştı. Bunları ileride bir sevdalığın olursa ona verirsin ufaklık. Bana nasip olmadı, göğsüme bastırdım bunca yıl. Kalbimin üzerinde taşıdım. Al bunları, senindir artık dedi. Ceylan gözlüm diyebildi. Hayat bir sevdaya daha mezar olmuştu. Ali kan içinde kalmış elleriyle kapattı çobanın gözlerini. Ağladı, ağladı. Taşların sarılı olduğu kağıda ilişti gözü. Eline aldı, şöyle yazıyordu. Biliyorum ceylan gözlüm. Elbet bir gün sana kavuşacağım. Bir mahvoluş çığlığı kadar sessiz olacak belki bu. Bir merhem kadar şifalı, bir veda kadar buruk. Sensiz ceylan gözlüm. Günlerimi düşlerinle yoracağım.